L C Y you are enemy. Bakın son sınırsız görüntü. You are enemy. Neyse. Arkadaşlar bugün Emir'in tableti. Benim tabletimle tam olarak aynı.
Kılıfları çalmış bu arada, bunu sadece yeşili ilk önce ben aldım. Ama tableti ben çaldım. İkisi de iPad 9. nesil.
Emir'i ittiğimize göre devam ediyoruz. Dumuş vlogu bu arada beğendiniz mi? Beğendiyseniz. Ya ben ne böyle şımarık tip gibi yapıyorum. Sanki beğeniliyormuş gibi. İzliyorum. Emir bir şey diyor galiba. Neyse. Hemen şöyle birazcık mola.
Kardeşim benim tabletim. Tabletimi niye izinsiz aldın? Kardeşim, kardeşim.
Ya
Niye beni itiyorsun? Ah, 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 böbreğimi söktü. Ah.
Sen dedin ya tabletinin vlogunu çekelim diye.
Sus. Oh, oh. Aa, kikime geldi. Aa. Şimdi iki bak, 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 bak. Arkadaşlar korkmayın, güvenlisiniz.
Artık çok kötü yerler.
Gerçi aa! Korktunuz mu?
Hem ne güzel bir gün değil mi?
Seni döverim çocuk.
Dur.
Seni.
Ya hiçbir şey saklamıyorum senden. Bak kameraya rahatla. Hadi sen
Ha, merhaba arkadaşlar. Ah! Arkadaşlar bu arada ben bunu biliyorum. Saklıyor gibi kanalımda şey yapmaya çalışıyorum. Hadi güreş.
gel.
Mi? Ya oğlum bu video çok uzadı. Dünyanın en uzun videosu.
Dur kapatma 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 kapatma. Apple tablet, iPad, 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 iPad.
O benim Apple, iPad, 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 MyPad, dumanım kaybetti dumanımın, annemin kaybetti ben de benim.
Emir, sen altına yaptığım hikayesini anlatır mısın? Altıma yaptım, annem çok kızdı.
He tamam. Arkadaşlar bu videoda yani aslında ya biz benim tabletimin vlogunu yapıyorduk. Ta nerelere geldik.
Neyse, ben anlatayım.
Neyse o video diğer videoda olsun.
Emir'in şöyle... Evet.
Bu video çok uzadı, bay bay.